Hepinize kadar merhaba arkadaşlar. Ben Miraç üzerine. Clash Royale 3. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. 94'ün aynı. Bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Unutmayınız. Arkadaşlar yakında buradan hiçbir şey aşırılamıyorsunuz. Arkadaşlar taş buraya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Arkadaki takım neredeler? An Ahmet Barbaras'ın Ahmet Eşik. Arkadaki takım nerede? Arkadaşlar aşağıdaki linkten bir şey link var. Oradan size müzik göndereceğim. Ananı ananı ananı. Oo. Kızım aç ya aç. Neyse yarına kadar gelir zaten. Öldür, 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 merak etme, merak etme. Arkadaki takım neredeler? Ay vur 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 okçu. Arkadaki takım neredeler? Arkadaki takım neredeler? Neredeler? PKK atacağım. Dur şurada yüklensin. Abi. Arkadaki takım neredeler? Vur. Vur ona. Vur. Vur. Vur ona. Vur ona. Vur. Arkadaki takım vur. Hadi kesti bam. Arkadaki takım perdeler. Ah tamam şey. Vakur. Vakur. Elime ne bulursam vuracağım şu an. Nasıl durumda?
Arkadaki takım perdeler. Perdeler. Ay, şimdi. Arkadaki takım perdeler. Yeniyor lan bana karşı. Git. 1, 2, 7, 8, 9. Al. Evet arkadaşlar, aldık. Tam 30 kupa aldık. Evet. Evet. Sonra ya çıkıyorsun. 6 what? Bir yapalım. Arkadaki fanlar var. Şunun hiçbir çıkmadı. Bu neydi? Sevgiler tazısı. Efsane, efsane. Efsane, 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 efsane. Başka bir yaptı like atmak kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu savaştan sonra da bitirelim arkadaşlar. Dev atalım. Evet, dev yerine seçmek. PKK PK. Vur lan. Lan Allah seni kahretmesin. Dev sen gelme buraya. Arkadaki takım perdeler. Gelmesin. Gelmesin diye yapıyorum. Uş. Anam. Ne yapacağız? Savun. Arkadaki takım perdeler. Abi aldım. Buraya. Allah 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 Allah. Bu nasıl sevmek? Bitti. Al al al. Uş kaç kaç kaç. Şimdi senin kuleni sikti. Tövbe tövbe. Yaptı. Ben artık günahkar değilim arkadaşlar. Namazımızı abdestimizi kılıyoruz. Aa şurada vur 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 vur. Bıraksana lan. Lan Valkyrie karşı mı geliyorsun lan sen? Sen Valkyrie karşı mı? Vay! Vay! Valkyrie'nin dönüyor. Daha ikinci seviye ezdiyor. Ben niye alamıyorum? Bir de dördüncü seviye arkadaşlar ya. Böyle şu nasıl yenmiş buraya kadar ya. Arkadaki takım perdeler.
Allah'ım ey Bu almış lütfen. Barım. Ya şurayı alıyoruz, hadi çabuk at. Ne varsa at. Ne varsa at. Arkadaki takım perdeler. Bugün biraz içtim. Affedersin anne. Sonra sen şimdi telefonu. Arkadaki takım perdeler. Arkadaşlar şu an şoktayım. Abi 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 abi. Arkadaki takım perdeler. Aldı. Ya 3 kupayı verdik ya. Abi adamda balon var ya. Balon çok güçlü. Neyse, daha çok oynayacağım. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.